Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte P U B G Mobile oynuyoruz. Ee, yorumlarda bir kişi e, bir kişi bana e, hiçbir enerji içeceği, sağlık falan basmadan o, e, oyna demiş. Onu önceki videoma sabitledim. Ben öyle ekrana falan koyamıyorum arkadaşlar. Yani bilmiyorum onu. Önceki önceki videoma sabitledim. Oradan kimin yazdığına falan bakabilirsiniz arkadaşlar. İnceleyebilirsiniz. Ee, hiç sağlık hiç sağlık aleti basmayacağız. Ee, bakayım bir toplamaya. Toplamadan hemen bakalım. Sağlık. Hı. İki tane sağlık çantası alıyormuşum. Kapat. on tane sargı bezi, beş tane ağrı kesici, üç tane ilk yardım falan filan. Adrenalin şırıngası iki taneydi herhalde. Hemen bunları eski geri haline çeviriyorum. Her zamanki gibi geleneğimiz olan şu evlere atlayarak videomuzu açıyoruz arkadaşlar. Her zaman biz hangi evlere atlarız? Bu evlere. Evet, şu an parmaklarım çok titriyor. Bakalım bot görürsek bot bizim korkulu kabusumuz olacak. Bot e, P U B G'nin botlar ekmeye başladı arkadaşlar. Canınızı bir bırakana kadar tarıyor artık. Bildiğim bot tarıyor canınızı bir bırakana kadar. Sonra dağa taşa sıkıyor. Eskiden dağa taşa sıkardı. Arada bir isabet ettirirdi. Şimdi tarıyor canınızı bir bırakana kadar dağa taşa sıkıyor. İsabet ettirdi mi de öldürüyor. Mesela sekiz tane botun arasında kaldınız mı e, yüksek ihtimalle iyi oynayamıyorsanız ya da bir siper yoksa ölürsünüz. Yani o derecede P U B G Mobile yeni botlar üretti. Önceki videomda söylediğim gibi P U B G'nin sonu iyi değil arkadaşlar. Yani böyle gidecekse sonunu hayırlı görmüyorum. Onu da şimdiden söyleyeyim. Yani her videoda bu eve atlarken söylemem de biraz garip oluyor ama herkese dejavu yaşatıyorum. Aa, gene mini. Dur bir dakika. Bu sahne bana bir yerden tanıdık geldi. Önceki videolarımı izleyenler bunu bilir. Olamaz. Bu olamaz. Evet. Şuradan içeride çekelim. Yine Royal Pass görevlerine bakarken atlamayı unutmalık yapmadım da az kalsın alıyordum ha. Alışkanlık olmuş. Tıklayacaktım böyle. Geçenkinden alışkanlık olmuş. Bir de her zaman e, gördüğümde alma. O o o güzel.
Şu ev, bak şu az önce girdiğim ev ve bu ev en güzel loot çıkan evlerdir. Diğer evlerden pek loot çıkmıyor. Mini'yi bırakalım. Görüşürüz Mini. Seninle eskiden çok güzel anılarımız olmuştu da. Şu şarjörü alalım. kırklık şarjör güzeldir. Bu M P'ye takılmasa bile belki A K bulacağım. Belki M dört yüz on altı bulacağım. Belli olmaz bu işler. Bugün silah kısıtlamamız yok. Bugün ne kısıtlamamız var? En sağlık kısıtlamamız var. Yani canımız bir kere gitti mi bir daha hocam geri gelmiyor maalesef arkadaşlar. Hmm, saat altıda çekeceğim demiştim de videoyu. Biraz aksaklıklar oldu. Ve ya on altı buçukta çek, yani on sekiz buçukta çekmeye başladım. Yani <laughs> aksaklıklar olmasaydı keşke. Şu an video yayındaydı. Ama ben daha yeni videoyu çekmeye başlıyorum arkadaşlar. Yayında yayındaydı eğer aksaklıklar çıkmasaydı, birkaç işim falan çıktı. Aha gördüm. Dur bir dakika. Orada <laughs> şarjörü alacak zannettim, parayı aldı. Gördünüz mü diyecektim. Şarjör lazımmış diyecektim. Parayı aldı. Ee, bu paralarla ne yapabiliriz? Bir lira daha bulursak A K alabiliriz. Geçenlerde de hep A bir lira. Zengin oldum. Şu eve girmiş miydim ben? Neyse bu evlerden güzel enerji içeceği çıkıyor ama bu evlerde genelde hep sağlık çıkar ve yelek çıkar. Ya bu evlerde silah çıktığını görmedim ben bugüne kadar. Her zaman donanım çıkar ya da para çıkar. Yani silah çıktığını görmedim. Mermi de çıkıyor ama silah çıkmıyor. Bu evde silah hariç her şey çıkabilir. Sana bana bize bir şey. Evet. Elim mikrofondan uzak tutmaya çalışıyorum. O yüzden pek yürüyemiyorum. Çünkü geçen videolarımda diye sesler geliyor. Gerçi o zaman yatarak oynuyordum da şimdi gene gene de uzanarak oynuyorum da şimdi uyuyacak gibi değilim. Dün uyuyordum az kalsın videoda. Evet, silahlarımız güzel ama daha güzel olabilir. Sana bana bize bir şey. Dur bir dakika, ben niye bunu tutuyorum ki, zaten keskin nişancım var benim. Hmm, her zamanki gibi arkadaşlar. Bunu hangi videomuzda yapmıştık? Önceki videomuzda. Önceki videonun kopyası oldu ya. Ama önceki videoda oraya koşarak dabana kuvvet yaparak, gerçi Master Truck bulmuştuk da biraz koşmuştuk orada. Ama şimdi biraz koş. Gen... Dur bir dakika, ne oluyor?
Bir kere hangarda işaret fişeği bulduğum günleri hatırlıyorum da. Ama o zıhar şansıydı. Pochinki, Pochinki'nin ya da su, yani su kullan burası. Ne deposu Pochinki? Skull'un oralarda çıkmıyor diye biliyorum arkadaşlar. Yani o, o kulübe yani Skull'da çıkıyordur belki de yani. Ambarda yani anlayanlar anladı. Anlamayanlar için de önceki videolarımı izleyerek anlayabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar, eğer siz de iddia, eğer siz de yapmamı istediğiniz bir şey varsa ve sabitlenmek istiyorsanız id-, iddianızı yazarak, lütfen kötü şeyler yazmayın. İddianızı yazarak ee, bana destek olmuş olabilirsiniz ve sizin konunuzda bir video çekmiş olabilirim. Ünlü YouTuber'lara yazıyorsunuz. Yani şansınız o, o binde bir yani. Hatta o yüz bin yorum falan geliyor onlara, yüz binde bir yani. Ama bana yazıyorsunuz. Benim abone, benim bana yazan çok olmadığı için direkt çıkıyorsunuz arkadaşlar. Yani mantıklı. Bir bakıma. Bu kapı niye açık? Günün sorusu. Yoksa bir Victor, çaylak bir Victor kapısını açık mı unutmuştu? Dın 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 dın. Hemen bir A K alalım. Büyük bir hata yap. Evet, biliyordum bunu. Ama bir... Aa, canımı götürdü. Canımı götürme. Canımı götürme. Çok kolsuz muyum yoksa şu arkadaş mı bana engel oldu? Ya da heyecanlandım galiba. A altı X. A K'ye niye dört X takanlar geliyor şu an. Niye taktığımı söyleyeyim. Ben A K'de yüksek dürbün oynarım. Özellikle altı X. Ama altı X keskin nişancıya daha çok yakışıyor. sekiz X'im olsa A K'ye altı X takarım. Çünkü ambarda A K'de altı X becerim gelişmiştir. Yani ben genelde yüksek X'lerle oynarım. Biraz... Hayır, hayır. Hayır, seni almak istiyorum ama alamıyorum. Seni de almak istiyorum, alamıyorum. Hayır, hayır, bu olamaz. Bu olamaz. Ah. Durun bir dakika arkadaşlar. Ben biraz e, iki saniye falan, çok sürmez yani. iki saniye falan A F K kalayım. Atlamayın. Belki birden bir sürpriz müpriz yapabilirim. Yani iki saniye bir A F K kalacağım arkadaşlar. Beni bekleyin, atlamayın sakın.
Sürpriz! Allah! Ee, sürpriz! Ben geldim. Ee, az önce dışarı çıktım, biraz bekledim. Sürpriz atraksiyonlu giriş yapayım dedim, diz kapağımı kırdım. Evet, diz kapağımın üstüne düştüm koltuğa düşerken. Hayır. Ee, ben burada yokum ki. Ee, benim burada olduğumu kim söyledi? Ee, yani ha, orada bir şeyler görmüş olabilirsin ama kaç kaç kaç. Vallahi vallahi can basamıyorum abi. Abi can basamıyorum benim güzel abicim. Gelme benim güzel abicim. Lan buradan nereye girdim ya? Ben kaçav. Nereye gideyim? Batman olmaya gerek var mı? Bence bir Batman oluruz be. Bir Batman olacağız. Arkadaşlar e, bana bir söz verin. Eğer bu video eğer beş kill'den altı alırsam like, beş kill'den üstü alırsam abone olacaksınız. Söz mü? Evet. Söz verdiğinizi duyar gibiyim. Eğer arkadaşlar V S G yazıyorsanız I D'nizi yazın arkadaşlar. E, iddia yazmak istiyorsanız iddianızı yazın. Az önce dediğim mantıkla yüzde yüz siz seçilirsiniz. Bu neydi az önce? Gerçek hayatta yaşansaydı o olay ve ağaç. <laughs> Ben araba sürme... Niye arkadaşımla girmedim ki? Araba sürme becerim yok ki benim. Şu an arkadaşlarım izliyor bu videoyu. Lan zaten can basamıyorsun. Bari bu sefer düzgün kullan şunu diyorlar şu an. Bu videoyu izleyenler diyor şu an. Evet arkadaşlar. Geliyoruz. Buraya geldik. Şimdi arkadaşlar Batman'lik yapacağız. Bir Batman avını soğuk yer. Buna ne gerek vardı şimdi? <laughs> Bakayım bir uygun Batman. Ah, Batman'lik. İnşallah şurası Batman'liktir. Bakayım bir. Çok da Batman'liğe benzemiyor. Evet öyle değil zaten. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Az kalsın ölüyorduk. Biraz gidelim. Ya burası şey mi ya? Burada Bat... Aha. Aha Batman'lik yapılacak yer. Gördüm. Aha Batman'lik. Geliyorum. Dur bir dakika. Hayır. Hayallerim suya düşürme. Şu an hayallerim suya düşmüş olabilir. Ama inşallah düşmemiştir. Düşmemiş be. Batman'lik arkadaşlar. Gatımın koruyucusuyum.
Siz kimsiniz bana saldıracaksınız? Evet. Böyle gelen arabaları öldüreceğim. De e, bu pusuya giriyor. Şimdi ben Allahu Ekber. Ya canım gitti ya. Ya nasıl durduğun bir yerde zıplarken yere düşebilirsin? Bu oyunda fizik kuralları geçiyor mu? Minecraft'ta zıplayınca yere düşüyorsun ama bloklar yere düşmüyor. Bu fiziği ay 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 ay. Bu ne derttir? Bu nasıl zamandır? Anlayabilir. Sale. Sale. Arkamdan bir Lamborghini kovalıyor. Hocam ne yapmalıyım? Yakıtım da bitiyor. Yakıt. Allahu Ekber. Arkadaşlar iyice biz bir yere gidiyoruz ama sonumuz kazalardan olacak. Sonumuz adamlardan değil, kazalardan olacak. Açıklamaya bunu yazacağım. Sonumuz adamlardan değil, kazalardan olacak. Biliyorsunuz arkadaşlar, kitap okuma yasası getirildi okullara. Biz de bugün kitabımda son dört sayfa kalmıştı. Kitabımı değiştirmeyi unutmuştum. Ee, kitap bitti. Son son sayfasını otuz defa okudum arkadaşlar. Yakıt basalım hemen. Son sayfayı otuz defa okumak nasıl bir his? Yani bunu düşünün. Sadece üç cümle var bir de son sayfada. Ezberledim ama şimdi unuttum. Bir, bir alkış alayım. Ha ben Batman... Aa, bir kere mezarcıya denk gelmiştim arkadaşlar. Bu arada harbi mezarcıya denk gelmiştim yani. Yalan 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 değil bak gerçekten. Allah lan nimet çarpsın, mezarcıya denk gelmiştim bir keresinde arkadaşlar. Tamam mı? İna, inananlar olur, tamam mı? Galiba bir köprüde ama. E, gideceğim köprü gibi bir yerde ama köprüde olduğuna emin değilim. Bir köprüde dans ederken ya mezarcı ya da başka birine vuruldum. E, son ona girmiştim herhalde yani. Pek emin değilim ama mezarcıya denk geldiğimi çok iyi hatırlıyorum. Yemin de ettim. De orada adam vardı. Ha, hayır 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 hayır. Oh, kurtulduk. Ölümden korkmayacaksın bu hayatta evlat. O sırada Lamborghini'den kaçarken benim kameraya yansıyan yüz kırk dört p görüntü.
Bu köprüydü herhalde ya. Bu köprüydü. Ya Horzok Köprüsü ya da bu köprüydü ya. Büyük ihtimal Horzok Köprüsü de. Bu köprü de olabilir abi ya. Pek emin değilim. Şimdi normal spamlanmış bir araba olarak koyacağım. Sonra böyle yatacağım da. Normal spamlanmış bir arabanın yanında normal spamlanmamış bir insan nasıl durur ki? Şöyle yatalım. Hem hem ben köprü pususu atıyorum, arkamda da adamlar var. Yani arkamı bu taşa vereceğim, o adamlar beni göremeyecek. Çok mantıklı. Arkamdaki adamlar bu taşta olduğum için beni göremeyecek. Ben de buradan rahat rahat köprüyü kesebileceğim de. Daha iyi bir teknik geldi aklıma yani. Ya da adamlar altı x'e mi kesmeye çalışsam buradan? Dur bir dakika. Daha da iyi bir taktik. Şuradan altı x ile bir göz ucu atayım. Nerede bunlar ya? Çatışıyorlardı bunlar. Ölümden korkan ecele faydası yok mu? Ecelin mi ölüme faydası yok? Kelimeyi hatırlamıyorum ama Durov'a gidiyoruz. Çünkü biz pusmayız. Ee, o arabayı gördükten sonra verin max kaçış. Gördünüz mü o arabayı? O arabayı gördünüz mü? Geliyor arkamdan. Lamborghini midir nedir? Aha bagi. Vallahi geçen sezonun bagisi. Benzin. Benzin. Benzin bitti. Benzin bitti ama M G S R. Benzin bitti. Benzin. Benzin. Benzin bitti. Arkadaşlar. Neyse. Videoya abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer sizin de iddianızın eğer sizin iddianızın bir sonraki videoda çıkmasını ve sabit istiyorsanız arkadaşlar, e, video video e, yorum yazıp bana destek olabilirsiniz. Eğer V S G yazacaksanız yanınıza I D yazın. Tekrar hatırlatıyorum. E, çan işaretine çıkarak videolarımdan haberdar olmak için bildirimleri aça, açabilirsiniz ve abone olup like atarsanız beni de mutlu etmiş oluyorsunuz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.